Şu an çıkacaksınız, sizi eve ben götüreyim hocam.
Şş, kabul etme, kabul etme. Bunun götüreceği yer en fazla kefen dükkanıdır yeminle. Şu tipe bak. Anası goblin, babası fok balığı birleşmiş, en fazla bu ortaya çıkmış. İrem Hanım, işlemleriniz tamamdır. Çıkabilirsiniz.
Gelin hocam, sizi evinize götüreyim. Hocayı hemen buraya getir.
Açıl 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 açıl. İrem Hoca çakma şeytan kaçıracak.
Ben hocayı götürürüm, bırak.
Tiky yakala. Allah geliyor. Aha. Müdür ket. Öyle tuvalette ekmek kemirirsen yere yığılırsın şeytanın karısı seni. Oğlum bunun yere düştüğüne bakma. Suyun kaldırma kuvveti varsa şu tipinde mermerden kaldırma kuvveti vardır mantıken.